Herkese merhabalar tekrardan. Birinci Uluslararası Muallim Rıfat Bilge Eğitim Sempozyumunu tamamladık an itibariyle. Öncelikle bizi izleyen, yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum. 5 oturumumuz vardı ve 5 oturumla beraber davetli konuşmacımız oldu. İlk oturumda Yakup Doğan hocamızın moderatörlüğünde Marmara Üniversitesi'nden Fatma Özgü Ünsal hocamız, Gazi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Rabia Sarıkaya hocamız, Kilis 7 Aralık Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Seda Şahin ve Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden Doçent Doktor Murat İnce hocalarımızla beraber kademelere göre yeni normal süreç eğitim uygulamalarını tartıştık. Okul öncesinde, erken çocuklukta, ilkokulda, ortaokulda ve yüksek öğretimde durumlar nasıl? Bunun üzerine hocalarımız gerek araştırmalardan, gerek makalelerden, gerekse deneyimlerinden, YÖK'ün raporlarından, farklı kaynaklardan sunumlarını gerçekleştirdiler. Güncel bilgilerle bizi bilgilendirdiler ve farklı kademelerde sürecin nasıl başladığını, nasıl ilerlediğini, avantajları, dezavantajları çok güzel bir biçimde ele aldılar. Bunun okul öncesinden yüksek öğretime kadarki tüm sürecini 4 konuşmacı ele aldı ve Yakup hocamız da moderatörlük yaptı. Bir sonraki oturumumuz Doçent Doktor Fatih Bektaş moderatörlüğünde yeni normal süreçte öğretmen yetiştirmeydi. Sinop Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Tuğra Karademir Coşkun, Ankara Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Serkan Keleşoğlu, Kilis 7 Aralık Üniversitesi'nden Doçent Doktor Metin Açıkyıldız ve Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Buket Kısaç hocalarımız bizlerle birlikte oldu. Öğretmen yetiştirmede acil uzaktan eğitime öncelikle baktık. Değişen kullanıcı profillerine baktık. 2020 Mart itibariyle hayatımıza giren uygulamaların ne olduğunu ve bunların öğretmen eğitimde nasıl kullanıldığını konuştuk. Öğretmenlik uygulamasında yaşanan deneyimler üzerine öğretmenlik uygulamasının online süreçte nasıl daha öğretmen adaylarının mesleki gelişimlerine katkı sağlayacak şekilde düzenlenebildiğini ve ne gibi önerilerle sürecin bundan sonra daha iyi hale getirebileceği üzerine konuştuk. Metin hocamız fen öğretimi laboratuvar uygulamalarında uygulamalı bilimlerde neler yapıldığını, nasıl yapılabildiğini ve online süreçte de aslında fen öğretiminin ve benzeri uygulamalı alanların sürdürülebileceğini bizlere iletti. Ve Buket hocamıza çok özel bir alan olan özel eğitim öğretmen adaylarının eğitimde karşılaşılan güçlüklerle ilgili çok güzel görüşlerde bulundu. Bir sonraki oturumumuz Ebru Külekçi Akyavuz hocamızın moderatörlüğünde sürdürüldü ve yeni normal sürecin birey ve toplum üzerindeki psikolojik etkilerine değinildi.
Marmara Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Tuğba Yılmaz hocamız pandeminin psikolojik sağlığımız ve psikoterapiler üzerine olan etkilerinden bahsetti. Çocuklar üzerine, bireyler üzerine farklı başlıklar altında değindi. Elif Bengi Ünsal Özberk hocamız Trakya Üniversitesi'nden pandemide ebeveynliğe değindi ve orada ebeveynlik rolünde sadece annelere ağırlık verildiğini, babaların biraz daha bu anlamda tembel kaldığını vurguladı ve ebeveynlik rolünün aslında gerçekten ne olduğunu bize bir kere daha hatırlattı. İzmir Demokrasi Üniversitesi'nden doçent doktor Ümit Arslan hocamız COVID-19 pandemisinin gençlerin eğitim ve kariyer süreçlerine etkisi üzerine çok güzel örnekler verdi. Ve Kilis 7 Aralık Üniversitesi'nden taze doçentimiz Esra Asıcı hocamız da pandemi sürecinde teknolojik bağımlılık ve yorgunluk konusunda bir söyleşi gerçekleştirdi. Teknolojik bağımlılığın ne olduğunu, bağımlılıkla beraber yorgunluğun ne olduğunu, verim almanın yanında artık verim alınamayacak noktalara kadar gelişimiz üzerine bir geçiş sürecinden bahsetti. Kendisine de teşekkür ediyoruz ve dördüncü oturumumuz yeni normal süreçte ölçme ve değerlendirmeydi. Moderatörümüz doçent doktor Halil İbrahim Sarı'ydı. TED Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Münevver İlgün Dibek eski ve yeni normalde ölçme değerlendirme uygulamalarını karşılaştırdı bize. Çok güzel örneklerle üniversite hayatında özellikle eski ölçme, yeni ölçme uygulamaları neler, nasıl daha verimli hale getirilebilir? İlk etapta yaşadığımız o bocalama süreci ve akabinde meydana gelenler üzerine güzel bir konuşma gerçekleştirdi. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Ahmet Salih Şimşek, eğitimde dönüşüm ve ölçme değerlendirmenin geleceği üzerine bir konuşma yaptı. Özellikle uygulamalarda tercih edilebilecek farklı yöntemler, farklı metotlardan bahsetti bize ve belki de bildiğimiz ya da çok azımızın bildiği ama bundan sonra kullanmamız gereken uygulamaların altını çizdi. Balıkesir Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Selma Şener ise bilgisayar ortamında bireye uyarlanmış testlerden bahsetti bize. Özellikle farklı alanlarda uyarlanabilecek testlerin nasıl hazırlanabileceği, içeriklerinin ne olduğu ve bireye uyarlanmış testlerde dikkat etmemiz gereken o temel noktaların ne olduğu ile ilgili çok güzel bilgiler verdi. Beşinci oturumumuz yeni normal süreçte uluslararası eğitim uygulamalarıydı. St. Louis Üniversitesi'nden Dr. Tanya bizimle birlikte oldu. Kendisi Covid-19 sürecinde uygulanan uzaktan eğitimin otizmli öğrenciler üzerindeki etkisinin bir öğretmen, ebeveyn ve özel eğitim uzmanı perspektifinden otoetnografik analizi başlıklı bir konuşma gerçekleştirdi. Nitel bir çalışmanın nasıl çok daha nitelikli bir hale getirebileceğini aslında bize göstermiş oldu. Ve tabii ki Mustafa Karnas hocamız da o esnada moderatörlüğü ve ayrıca çevirisiyle bize destek oldu. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Bamberg Üniversitesi'nden misafir araştırmacı Doktor Öğretim Üyesi Eren Halil Özberk aramızda oldu. Kendisi uluslararası eğitim araştırmalarında boylamsal verinin önemine değindi. Almanya örneğinden şu an bulunmuş olduğu üniversitede yapmış olduğu araştırmalar doğrultusunda boylamsal verinin aslında süreç odaklı ve daimi olarak sürdürülen eğitim araştırmalarında sürdürülen verilerin öneminin ve bundan sonraki aşamalar için bize çizeceği rotanın ne kadar gerekli olduğunu ifade etti. Ve Lehigh Üniversitesi'nden araştırma görevlisi İrem Bilgeli Karabacak ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid-19 sürecinin araştırma projelerine etkisinden bahsetti. Aslında ilk etapta ilk etkinin biraz zamanı sekteye uğratmak olduğunu dile getirdi ki kendi doktora tezinin henüz bitmeyişini de buna bağladı hocamız. Ve bu süreçte özellikle birkaç farklı uygulamadan bahsetti ve sürecin araştırma projelerinde ilk etapta etik ve benzeri kurallar dahilinde yüz yüze olmayıp online süreci evrilmesi üzerinden hareketle gelinen yolu bize anlattı. Ve daveti konuşmacımız Amherst'ten Profesör Doktor Michael Kresmian kendisi bize Covid döneminde ABD'de özel eğitimde yaşanan zorluklar ve gelişmeler üzerine bir konuşma yaptı. Doktor öğretim üyesi Beyza Alpaydın'a da teşekkür ediyoruz. Kendisi Kresmian'ın iletişim kurduğunda bizimle hiç çekinmeden hemen kabul etti ve hatta aynı gün bize hemen dönüş yaptı, seve seve kabul ederim diye. Kendisi çok özel bir alan olan Covid-19 döneminde özel eğitimde ABD'de yaşanan zorlukları ve gelişmeleri anlattı. Beyza hocamız da birebir çevirdi ve sunumunu bizlere gösterdi. Tüm moderatörlerimize, konuşmacılarımıza, bizi takip eden, izleyen tüm öğrencilerimize, öğretmen adaylarımıza, meslektaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii ki bu sempozyumun düzenlenme sürecinde büyük bir emek var. Arka tarafında ciddi bir uğraş var. Öncelikle yine sabahki açış konuşmasında da bahsettiğim gibi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Mustafa Doğan Karacoşkun'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Düzenleme Kurulu olarak, Düzenleme Kurulu Başkanı olarak tüm Düzenleme Kurulu adına tekrar bir teşekkür ediyorum. Dekanımız Profesör Doktor Muhammed Ruat Yaşar tüm süreç boyunca birebir her oturumla ilgilendi ve neler konuşulacağını, konuşmacıların kimler olduğunu tek tek takip etti. Her konuşmacımıza davetlerini yolladığımızda seve seve kabul ettiler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ve süreçte yine moderatörlükleriyle ve iletişim anlamında bize yardım etmeleriyle Doçent Doktor Fatih Bektaş'a, Doçent Doktor Yakup Doğan'a, Doçent Doktor Halil İbrahim Sarı'ya, Doçent Doktor Esra Asıcı'ya, Doktor Öğretim Üyesi Fakültenin dekan yardımcılığı görevini birlikte yürüttüğüm arkadaşım Ebru Külekçi Akyavuz'a, Doktor Öğretim Üyesi Beyza Alpaydın'a, Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Karnas'a ve Doktor Öğretim Üyesi Esra Saraç'a çok teşekkür ediyorum. Kendileri süreçte hem izlediğiniz hem de görmediğiniz arka planda çok emek sarf ettiler ve her yardım istediğinde sağ olsunlar tereddüt etmeden yardımda bulundular. Ve bugün sempozyumun çok az aksayarak ya da hatasız bir biçimde düzenlenmesinde teknik destek anlamında fakültemizde yaptığımız tüm programlarda da teknik destekte yine bize yardımcı olan sempozyumumuzun sekreterleri araştırma görevlisi Mehmet Marangoz ve araştırma görevlisi Murat Berat Uçar'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Ciddi bir emek var arkada. Linklerin oluşturulması, Zoom'dan YouTube'a aktarım, YouTube kontrolü hepsi bir emek ve titiz bir kontrolün ürünü. Tüm arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Sözlerimi bitirirken tekrar katılımınız için, bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sempozyumumuzun birincisini bugün düzenledik. 21 Ekim tarihi itibariyle. 16-17 Aralık'ta da ikinci Uluslararası Muallim Rıfat Bilge Eğitim Sempozyumunu düzenleyeceğiz. Bu sempozyumun teması ise mülteci eğitimi olacak. Orada da farklı başlıklar altında yine ulusal ve uluslararası tüm konuşmacılarla beraber mülteci eğitimini farklı boyutlarda tartışacağız ve yine izlenir ve yine takip edilebilir ve konuşulabilir etkin, başarılı bir sempozyum gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Katılımınız için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Tüm gününüzü aldık diyebilirim ama oldukça verimli geçtiğini de düşünüyorum. Kendi adıma çok mutluyum. Umarım bizi izleyen herkes de aynı şekilde düşünmüştür benimle. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yeni etkinliklerde, sempozyumlarda buluşmak üzere. Fakültemizi, hesaplarımızı, bizi takip edin. Çünkü biz duran bir fakülte değiliz. Her zaman aktifiz ve her zaman öğretmen adaylarımız ve meslektaşlarımız için uğraş veriyoruz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Herkese sağlıklı, Covid